Bir kış günü hayvanlar dışarıdaydı. Soğuktan üşümesinler diye içeri aldık. Yedirdik, bir şeyler verdik. Ondan sonra devamlı içeri girmeye başladılar. Biz de haliyle içeride yedirmeye başladık. Şimdi daha dışarı çıkmıyorlar. İnsanlarla da iç içe oldular zaten. Sıcak havalarda dışarı çıkıp gidiyorlar. Soğuk havalarda genelde içeri geliyorlar. Ben ciğer alıyorum, salam alıyorum, artı mamalar, mamalarını alıyorum. Günübirlik sabah, öğlen, akşam her gün yediriyorum. İnsanların şu an bir tepkisi yok. Herkes zaten alıştı onlara. Biri tesbihle uğraşıyor, birisi işte eliyle uğraşıyor. İp sallıyorlar onlarla oyun oynamak için. Az önce çocuk geldi ne dedi? Aa, burada kediler varmış. Biz bir, buraya bir daha gelelim diye söylüyordu zaten çocuk orada. Yani kedi sevimli bir şey. Herkesin sevebileceği bir hayvan. Ve temizliği de var. Yani herhangi sağa sola bir şey yaptıkları da yok. Biz hayvanlar sadece aç kalmasın, dışarıda kalmasın, soğukta kalmasın diye yapıyoruz. İmkanı olan herkesin bu hayvanları böyle alıp bakmasını isterim. Yani diğer kahveci arkadaşlar da rahatlıkla bakabilir.
İsmail abimin kedileri ilginç olan. Bizzat ben ciğerlerini getiriyorum onların. İsmail abi para veriyor, ciğerlerini de getiriyorum. İsmail abi çok hayvansever birisidir. O yüzden ben onu çok seviyorum. Allah razı olsun yani. Ara sıra tespihine sallıyorum, oynuyorum, çağırıyorum. Geliyor işte kediler. Yok tepki mepki yok. Çünkü hayvanlar zararsız hayvanlar. Orada yedirip içirdiğin zaman sobanın dibinde yatıp uykuluyorlar.
Adam var ya, o da, o da sana bir
Öbürü duracak, İsmail onu çekecek.
Öbürü, öbürü, öbürü olsa da çekseydi ya.
Ondan tam başlıyor. Yoksa sesini gidip tespihini.
Boztepe'deki hastane. Gel abi bunlar gelmiş.
Çok.